Kandidayı yok eden en etkili silah gibidir. Bir, kandidanın gelişimini, değişimini bozar. İki, bunun biyofilmini bozar. Kandidaya karşı en önemli silahtır. Evet, Hindistan cevizi. Hindistan cevizi yağı sadece bu kadar değil. Kan şekerini düzenler. Diyabete karşı etkili. Böbrek ve böbrek hasarını önler. Safra kesesini temizler. Taş oluşumunu, çamur oluşumunu önler. Kandaki lipidin o kolesterol lipidi düzenler. Alkol ve toksik madde hasarını önler. Alkol ve herhangi bir kimyasal zehirlenmeyi önler. Karaciğeri adeta yeniler. Kaprilik asit. Antiviral, her türlü virüsü yok eder. Antibakteri, her türlü bakteriye karşı etkili. Antifungal, kandida dahil her türlü mantarı yok eder. Kansere karşı bağışıklık sistemi harekete geçirir. Cildi güzelleştirir, saçı güzelleştirir. Sindirimi kolaylaştırır. Kaprilik asit. Daha birçok faydası var. Evet, PubMed'e bakıyoruz. PubMed ne, ne diyor? Glioblastom. Beyninde tümör oluşumuna karşı kullanılıyor. Kemoterapiden daha etkili diyor. Kaprilik asit. Beyin tümörüne karşı.